Evet, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş günlerden cumartesi, Arefe gününden İzmir'den selamlar güzel insanlar. Şimdiden herkesin buruk da olsa bayramını tebrik ediyorum güzel insanlar. Çünkü e, yaşadığımız hayattan hiçbir kimse, ülkemiz dahi, dünyada dahil şu anda kimsenin mutlu olduğunu hiç zannetmiyorum. E, ama şu olabilir, e, parası olan, haksız kazanç elde edenler, şey olanlar mutlu olabilir. Ama vicdanı şey olan insanların mutlu olduğunu zannetmiyorum. Ama nice bayramlara inşallah, nice bayramlara hakiki manada idrak edebilmeyi temenni ediyorum. Ee, güzel insanlar. Gördüğünüz yer İzmir'in Buca ilçesi Kaynaklar Mahallesi Nif Dağı. Nif Dağı sürekli tırmandığımız, kar yağdığında tırmandığımız yer. Bugün de o eteklerine kadar tırmandık. Çamur olmadı. Oksijenimizi aldık. Şimdi geriye dönüyoruz. Evet, herkesin bayramını tebrik ediyorum. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Dünyada ne kadar zalim ve hırsız varsa Rabbime havale ediyorum. Nerede mazlum, mağdur varsa dünyada Rabbim onlara yardım etsin, hürriyetine, sevdiklerine kavuşsun inşallah diyorum. Herkese hayırlı bayramlar diyorum. Allah'a emanet olun.